Evet değerli müşterilerimiz, bugün sizlere Balıkesir Gönen Yörük Keçidere Mahallesi 1135 metrekare arsamızı tanıtacağım. İçerisinde bir tane ev var. Alayım. İçerisinde bir adet ev ve damın bulunduğu evimiz burasıdır. Şurası çatısı. Bakın şöyle. Evimiz burası. Şurada bir tane dam, iki tane kapı numarası, elektrik sayaç numaraları. Ondan sonra elektrik sayaç numaraları. Şöyle yani. Şu elektrik. Bakalım şöyle. Bakın burası elektrik. Kapı numarası yazıyor. Bak şuradaki dam 5A, 1B, 2B. Hepsinde kapı numaraları yazmakta. Gayet güzel bir yer. Köy olarak çok güzel bir köy bir kere. Hepsinden önemlisi. Şöyle gelelim. Ben sizi ilk önce bahçeyi gezdireyim. Şöyle. Burası dam olan kısım. Kullanabilir misiniz? Artık Allah bilir. Kullanmak isterseniz elbette ki kullanırsınız. Şöyle bir yer. Şöyle geldik. Böyle. Şurası tuvaleti. Gelelim aşağıya. Burası tuvalet. Evin hemen şeyin alt tarafın yanında. Şurası damı. Evin alt tarafında böyle bir kesme taşlardan yapılmış. Şöyle. Alt duvarı. Böyle burası da damı. Damın içerisi. Dam dediğimiz yer hayvan bakılan. Bizim burada dam deniyor. Hayvan bakılan yer. Yani buraya tahminim herhalde 4-5 tane inek bağlayabilirsiniz. Eğer bakacaksanız 3-5 tane 10 tane koyun bağlayabilirsiniz. Şurası bahçemizin ortası. Böyle <clears throat> bahçemizin ortasında çok güzel bir, bilmiyorum ne ağacı ama şöyle bir ağaç var, yemyeşil. Kocaman bir ağaç. Bu arada köyün yolları yeni yapılıyor. Yeni yapılıyor derken asfalt dökecekler herhalde. Taş, mıcır zemin ayarlaması yapıyorlardı. Çok toz vardı. Tozlandık ama tabii her cefanın bir sefası olacaktır. Elbette. Burası dut ağaçlarımız var böyle. Birkaç çeşit ağacımız. Şöyle yavaş yavaş şey yapalım. Evimizin camından manzaramız böyle bir manzaramız olacak. Biraz sonra evin içerisine de gireceğim.
Şöyle. Burası evin bahçesi. Şöyle hemen yola doğru çıkıyor. Şu erik ağaçları falan bizim bahçenin içerisinde. Dut ağaçları, erikler var. Fındıklar var. Bakın şunlar hepsi fındık ağacı. Bak ki tam köşedekilerin hepsi fındık. İlginç. Oluyor. Bizim burada da çok güzel oluyor bu arada. Fındık. Şunlar fındık kökleri bakın. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, 13 tane fındık ağacı var. Şu ağacı dedik bilmiyoruz ne olduğunu ama meyve ağacı olmadığı kesin. Erik ağaçları var. Birkaç tane daha böyle bardacık eriği vesaire birkaç şey var. İnşallah evimizin önden, yani köy tarafından bakış bu, ev bu. Şöyle devam ediyorum. İnşallah evin içerisine gireceğim ve size göstermeye çalışacağım. Şurası kapısı. Kapı kilidi. Anahtar burada. Şöyle girdik. Şurada bir tane topraktan yapma şöyle bir şey var, bacalı topraktan, yalnız topraktan yapılmış. Ama çok güzel ha. Yani evin sadece bana sorarsanız tek kusuru alçak. Ama eski insanlar tabii herhalde bizim gibi değil. Şöyle ev. Şöyle tekrar camdan göstereyim. Camdan bakış açısı. Yani burayı yıktığını yaptığında böyle bir manzaran olacak. Burada. Ev kaç artı kaç? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 tane oda gibi kullanılan yerleri var. Burasını insanlar iple bağlamışlar. Hadi açtık artık. Burası da öyle. Yani sanki bana sorarsanız bu ev sıva badana yapıldığında çok ben aman aman ben lüks yer ararım, ben işte orada yaşayamam, böyle yerde yaşayamam devam diyen yaşayamaz tabii ama toprak evde yaşayabilen buralarda yaşar, o kesin.
Tabii bu kadar şu an için. Bu eve buraya girmedik. Buranın altı dolu. Öbür odalar boştu. Buranın altı dolu. Çünkü öbür tarafın alt tarafta dam vardı. Yerimiz burası. Ev 3 oda. 3 oda bir salon. <laughs> Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.
Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can open up the grayest sky with only one of your sweetest smile. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. We go together. It's all I know, side by side is how we grow. We go together. We go together. We go together. We go together.
Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can open up the gray sky with only one of your sweetest smile. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. We go together. It's all I know, side by side.